Herkese merhabalar. Bugün YouTube kanalımıza ilk görüntülü videomuzu çekeceğiz. Ee, arkadaşlarımdan borç isteyeceğim. Bakalım hangileri verecek, hangileri vermeyecek. Hangileri bahane uyduracak onları göreceğiz. İlk olarak Taha'yı aramak istiyorum ben. Şöyle bir saniye. Alo. Alo.
Alo.
Taha?
Alo.
Oğlum bu Taha başka <laughs> Taha'ymış lan. <laughs> Sen de Taha diye kim kayıtlı? Arkadaşlar Taha diye yanlış birini aradım. Taha yazıyordu. sıfır beş yüz beş falan bir şeydi. Hadi bakalım. İyi tamam, Taha'yı geçelim o zaman. Berk'i arayalım bakalım. Berk'e diyeceğim ki yağ alacağız. Hani. Berk her türlü açar bak. Alo.
Buyurun.
Berk ne yapıyorsun?
İyi yapı, sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım oğlum, marketteyim ya. Şey alacağım da ya. Para yok oğlum. Bana para atabilecek mi?
Ne kadar?
Ya bir yüz lira falan.
Ya yok yok kadar.
Ne kadar var?
kırk.
Atabilecek mi bana?
Atayım.
Vallahi.
Hı.
Ben sana geri atarım lan bir haftaya falan.
Tamam.
Vallahi. Oğlum şeyin yoksa harçlığın falan sıkıntı yapma.
Yo atayım.
Allah adamsın lan sen. İyi tamam dur, İBAN atıyorum sana.
Tamam hadi.
Ya hadi. İşte. İşte adam. Berk Kocatürk tanıştırayım. Adam. Adamı Google'a yazın, karşılığına Berk Kocatürk çıkar. Evet. Berkçiğimiz krallığını yaptı. Ta telefonu açmadı. Şimdi Dila'yı arayalım bakalım. Dila ne diyecek?
Alo.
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 Dila ne yapıyorsun?
İyiyim sen?
İyi ben de. Apo ben.
Ne?
Tanıdın mı?
Hayır.
Abdurrahim.
Hayır.
Nasıl hayır?
Konuş biraz.
Dila Karahan.
Tamam oldu.
Ne yapıyorsun?
İyiyim kanka sen?
İyi ne yapayım ben de marketteyim ya. Ya alacağım param yok Dila ya.
Yazık lan.
Vallahi bana bir para atabilecek mi?
Ben para atmayı bilmiyorum.
Yapma be Dila.
Çok ciddiyim.
Nasıl bilmiyorsun ya? Vallahi kuzene geldim Ümraniye'ye. Sana iki gün sonra verirdim lan.
Hayır bende olmuyor yani. O papara hesabını aktif edemedim. Annemden kendime bile para atamıyorum.
Yapma be.
Çok ciddiyim. Tağ'dan iste istersen. Tağ'yla belki de oluyor.
Ya Taha'yı aradım açmadı. Belki de aradım. İşte yok bilmem kanka param yok falan filan dedi, dedim seni arayayım.
Yok lan bende olmuyor. Hatta geçen ben kendime şey alacaktım. Benim karttan olmadı diye Berk'in kartını kullandım. Sonra Berk'e nakit verdim.
Allah Allah. Ya ben de yağ alacağım. Yemek yapacağız kuzenle de. Para yok ya.
Kanka Rıdvan'dan iste.
Öyle yaparım.
Rıdvan'da vardır.
İyi tamam öptüm canım.
Ben de öptüm aşkım, bay bay.
Hadi bay bay. Ya, Dila da şimdi kart olsa verir bir kere. Evet sıradaki tahlilimizi arıyoruz. Neydi lan şifren?
bin dokuz yüz yetmiş üç altmış dört
bin dokuz yüz yetmiş üç altmış dört altmış dört. Dila bence verirdi ya. Bir de şimdi Rıdvan'ı arayalım bakalım. Rıdvan ne diyecek? Rıdvan'a diyeceğim ki hatta dolarları boz bana at. Acil işim çıktı.
seksen.
Bu da açmıyor. Ya oho. Neyse bunlar açtığı zaman olmadı videoya koyarız ya. Tayla ikisi açmadı. Rıdvan. Aa, açmadı. Şimdi Taha'yı bir daha deneyeceğim. Yanlış Taha'yı aramayalım lan. Buyur. Alo.
Alo.
Taha ne yapıyorsun?
Ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım, neredesin?
Kanka dayımlardayım, o yüzden açamadım.
Ha şey soracağım lan. Ya Bünyamin'le yağ alacağız da oğlum para kalmadı bende. Şey atabileceğim mi benim karta?
Ne kadar?
Ne kadar atabilirsen o kadar olur yani.
Şu an kartta yok. Cebimde beş kuruş para yok.
Ne kadar atabilirsin?
Ama karta bakmam lazım, para var mı ona göre.
Bir baksana ya sana zahmet. Hemen şu an.
Bekle.
Alo.
Alo.
Ha.
Kanka sıfır.
Vallahi.
Vallahi.
Oğlum A yüz birde kaldım lan. Yağ alacaktık. Nugget magıt dedik.
Ne yağı alacaksın? Margarin.
Normal yok lan böyle şeyli sıvı yağ.
Ne yapacaksın sıvı yağı bu saatte?
Oğlum karnımız acıktı, yemek yemiyoruz lan. Para yok bende de.
Allah çarpsın yok bende de. Berk'e sordun mu?
Borsada falan. Oğlum Berk'i aradım açmadı ya. Borsa borsada falan yok mu paran?
Kanka çeksem de gelmiyor. Hafta sonları E F T yok.
Yapma be oğlum.
Vallahi. E F T yapamıyorum hafta sonu.
İyi canım ya. Yapacak bir şey yok. Rıdvan'ı da aradım. Rıdvan açmadı. Dila'yı aradım. Onun da kartı yokmuş herhalde.
Be- Berk'e sor onu sen bir.
Berk'i aradım açmadı ya.
Bir daha dene bence.
Vallahi. Başka kimi arayabilirim lan?
Ha. He?
Başka kimi arayabilirim?
Başka bilmiyorum. Bakayım Dila falan diyeceğim, yok.
Dila'nın kartı yokmuş ya.
Erdal, Erdal.
Aa evet, Erdal'ı arayayım dur.
Erdal'ı ara, tamam.
İyi tamam haydi.
Tamam hadi haber verirsin.
Haydi görüşürüz, öptüm. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a.
Oğlum bunların hepsinden para istedim de şimdi yalan olduğunu da söylemedim. Ne yapacağız? Neyse. Erdal da açmıyor. Ah. Evet arkadaşlar. Bugün aradığımız arkadaşlarımızdan şunu öğrendik. Berk'e her zaman güvenebilirsin. Parası olursa atar. Dila'ya güvenebilirsin ama yapacağı bir şey yok. Yani atmak istiyor ama atamıyor. Taha'yı <laughs> arasan beş kuruşu yok cebinde. Allah var şimdi çocuk. Tamam olsaydı evet bence atardı ama şu an cebinde para yok. Rıdvan'ı ararsan ulaşamazsın. Erdal'ı ararsan ulaşamazsın. Başka birini aramadık değil mi? Bugünlük videomuzun sonuna geldik Just Us kanalı. Hepiniz gördüğünüz arkadaşlarım nasıl, nasıl birileri, kendileri nasıl konuşuyor, borç veriyor mu, borç alıyor mu, borçlarına sadık mı, hepsini gördünüz. Ben bugüne kadar tek bu arkadaşlarım arasından Berk'ten borç aldım. Berk de gördüğünüz gibi zaten kendini belli etti hemen. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz, bay bay.